Merhaba arkadaşlar. Abisinin videosundan sonra kardeşi de video çekmek istedi. Öyle değil mi oğlum?
Baba.
Bay bay yap abilerine.
Baba.
Bay bay. <laughs> Evet. O da abisinin çizimi üzerine karalamalar yaptı. Bunu size çekmek istedik. Öyle değil mi oğlum? Bay bay yap.
Baba.
Bay bay.
<laughs>
Hadi çiz bakalım şimdi biraz. Çiz oğlum şimdi. Tamam. Diğer kalemle çiz.
Bu.
Onunla mı çizeceksin?
Baba.
Düştüm yere. Tamam, ben alırım oradan, kalsın orada.
Baba bu.
O hangi renk oğlum o?
Mu.
Mor mu? Peki.
Bu. Mu.
He, o da mı mor oğlum?
Evet.
Tamam.
Baba. Babam.
Hadi getir çiz. Hadi oğlum. Aldın mı yerden? Tamam. Tamam.
Babam a.
Şimdi bitti mi artık oğlum?
Mu.
Dur ben açayım.
Mu. Mu.
Hangisi mor? Göster.
Mu. Mu.
Ha, tamam dur. Açalım açalım. Açamadık. Şöyle itersek ha, buradan çıkarabilirsin belki.
A, mu.
Şuradan çıkar.
Mu.
Hangisi mor oğlum? Göster moru. Hı, tamam çıkardım ben.
Mu.
O mu mor? Peki. Tamam. Şimdi bay bay yap. Tamam. Hoşça kalın de oğlum.
Alo.
Hoşça kalın.